Merhaba sevgili çocuklar. Bu hafta yeni sesimiz neydi? K sesiydi. Önceki öğrendiğim seslerle bunu birleştirmeyi öğrenmiştik. Önce E sesi gelince ek, ek. Daha sonra A sesi başta olduğu zaman ak, ak. Gördüğünüz gibi devam ediyorum. Önce K sesi gelirse daha sonra da yanına E sesini koyarsak K, K. Önce K sesi gelirse sonra A sesi gelirse K, K. Bunu iyice öğrenene kadar hem okuyoruz hem de bol bol yazıyoruz. Hatta bir büyüğünüz size bir yere bakmadan size söyleyecek. Siz de yazmaya çalışacaksınız. Bu yazmanız çok önemli çocuklar. Şimdi yeni bir kelime türeteceğiz. Sizin de yemekten çok hoşlandığınız bir şey yazacağız şimdi. Bakalım ne? Önce daha önce öğrendiğimiz K sesini yazıyoruz bakın. K, K, K. K'yi yazdık. Siz de bu arada kırmızı ve mavi kalemimiz vardı. Onları da kullanabilirsiniz. K'den sonra K'yi yazdık şimdi. K. K'den sonra bir K sesi koyacağız. Bakın şimdi. K sesi. Bunları birleştiriyoruz burada. Burada yan yana geliyorlar. K. K. Bakın burada çok dikkatli bakın şimdi. K'den sonra K diyeceğiz bakın. K. K. Kek. Kek. Gördüğünüz gibi çocuklar kek. Kantinden de alıyorsunuz, marketten de alıyorsunuz ve anneniz de evde yapıyor size. Yemeği çok sevdiğinizi biliyorum. Kek. Gördüğünüz gibi kek. Şimdi bir sıra defterlerinize kek yazıyorsunuz. Kek. Kek.